Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zula Mobile başlıyoruz. Ee, burada tam üç like iki iki like gelirse ya da bir, bir veya iki like gelirse Roblox'a başlıyorum. Roblox'a ka ka kaslı kaslı adam kısa film gelecek. Ee, gelmesini istiyorsanız bu kaslı adam kısa film gelecek. Gelmesini istiyorsanız bu bu şeye tam bu videoya tam iki like gelsin ve hiç yapmadan videoya geçiyoruz. Zula'ya basıyorum bilmeyenler için. Evet. Evet. Maç bulamayabiliyor bazen. O yüzden dakika çok oluyorsa özür dilerim. Hı, tamam oldu. Arkadaşlar. Arkadaşlar Zula'ya başlıyorum. Bir de Roblox'a başlıyorum bundan sonra. Roblox videosu gelecek bugün bir tane daha. Kısa film Kaslı Adam. Kısa film diye bir şey gele bir film gelecek. Onu da mutlaka izleyin. Ee, şimdi şimdi şey on saniye boyunca şey bekleyeceğiz. Mesela bu olsun istiyorum. Sınırsız bomba. Başladık şimdi. Şimdi Allah. Öldük. Bir dakika, gözüm fazla iyi görmedi güneşten dolayı. Şimdi bakalım. Arkada bir daha var. Dur. Dur. Ne, ne, e, bizim yere bastılar ya. Neyse. Ben onun arkasına. Merhaba. Selamun aleyküm. Bunun burada ne işi var diyecektim. Demeye kalmadı. E, sesim az geliyor olabilir. Cızırtılı geliyor da olabilir. Oraya bir bomba attım. Bomba attım. Al yürü lan. Yürü. Hadi iki tane adam mıydı? Yok, ben, benim ekranımda öyle gözükmüş. Bu arada şey Emre Gündüz'le de şey Zula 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 videosu gelmesini istiyorsanız bu videoyu tam dediğim gibi üç like gelsin. Ee, dediğim gibi Roblox'ta ilk videom e, kaslı adam olacak. Roblox'ta istiyorum kaslı adam kısa film olacak. beş dakika on dakika olacak. O da belki bugün gelir siz isterseniz. Roblox'ta. Kuzenim de gelecek. Ya şey ben, ben belki gelir yani, ben şimdi şimdi yalan söylemiş gibi olmayayım da.
Yeter ya, ben şu silahı alacağım. Allah. Aldım sonra da. Arka Ay, arkadaşlar ya. Öldük. Ben hiç çıkamadım ki, kaydırağa falan gideyim. Allah'ım. Allah'ım. <laughs> Ben bana sabır ver ya Rabbi. Hah, lider, liderlerini öldürdüm. Şurada bir tane bomba. Arkadan da adam var. Allah. Lan ne yapıyorsun deli. Ve kaybettik mi? Kaybettik. Evet. E, hiç hmm, kaçıncı olduğuma bakmıyorum. Direkt geçiyorum sonraki elimize. E, haritayı değişelim bence bir. Herkes tek yapalım ve girelim. Yok ama haritada şu olsun. Bu olsun. Herkes tek. Okey. Değişmedi ama neyse. Bu arada siz de bana Zula yükleyip buradan atabilirsiniz tek. E, adımı gelin yüz yirmi üç bir bir yirmi üç yüz yirmi üç Abdul Apo Baba, hepsi küçük. Benim kısacası adım Apoş. Bana gerçek adım zaten YouTube kanalımdan biliyorsunuz herhalde. Merak edenler için YouTube kanalımı YouTube kanalımdan bakabilirsiniz. Herkes tek olduğu için aşağıda da birileri var, vardır. Aşağıda kimse yok. Şurada bir var. Ha, daha başlamamışız. Sınırsız bomba. Normalde bunlar bizim arkadaşımızdı ama düşmanımız artık. Başladık. Alt, altta bir şey bir şey birileri birileri olmalı diyecektim. Hadi be, neyse. O beni şimdi sürekli öldürecek. Neyse, M P beşim var. Arkana bak. Böyle. Ama böyle de fazla iyi olmadı ki. Böyle herkes şey arkadaşın olmayınca. Ne yapayım lan? Allah, bomba geldi. Kasap. Bayağı bir iyi gidiyoruz dedim. Şimdi ölürüm.
Tabanca hayır be. Ha. Tabanca mı? Tabanca ne ya? Neyse bıçak. Bıçakla öldüremedim ki. Öldüremem de. Neyse şuradan. Ya adam bıçağı varmış be. Bende bir şey var diye sevinmiyorum. Nereden sıkıyor? Neyse çok iyi gittik, öldük. Ee, iyi oldu. Burada şey, silahımızın şey bir şey verdi. Mermi geri oldu. Allah. Hadi be. Arkadaşlar bu arada benim sesim az geliyor olabilir. O yüzden biraz yüksek sesle konuşacağım. Allah. Ödüm patladı. Neyse. O merdivenden biri vardı. Allah Allah. Arkamda biri var. Şu önde de var. Allah, arkamdan sıkıladım. Aynen. Ben aşağıda doğmak istemiyorum. Burada doğmak istiyorum. Burada doğduğumuzda böyle ne güzel öldürebiliyorsunuz. Dur dur dur. Kaç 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 kaç. Adam görecek misin? Hop tamam, kurtulduk. Hı. Adam ne yapıyorsun ya? <gasps> Allah, ödüm patladı ya. Neyse. Dediğim gibi benim öldüm şu an. E, adımla da adımına bakıp görebilirsiniz videoyu geri alıp. Hatta şu an videoyu tam durdurun. Videoyu tam beş like gelsin ve on abone gelsin. Merhaba. Şey, ilacını verdim. Kar kaydıra mı geldin sen? Evet gelmiş. <laughs> Çok komik oldu. Evet dedi. Evet demiş gibi. Hadi be, öldük. Bu son elimiz. Şöyle birilerine bakalım. Allah. Şuradan sıkıyorlar. Nereden sıkıyor? Canımız fulleniyor kendi kendine. Hop. Ne oldu? Kim sıkıyor bizi? Sen. Sen çıktın bana ya. Sen mi sıktın bana? Neyse o. Hop. Ne yapayım? İki kişi. Allah.
Allah. Neyse tamam, silahımızı bunu yapalım. Bir nasılmış? Bu son elimiz, bilmeyenler için diyeyim. Allah. Pompalı. Oha. Çok iyiymiş ya. Tavsiyem pompalı alın. Don. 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 Arkamdan gelecek. Allah. Arkamdan da biraz sıktı diyecektim. Dememe kalmadı. Direkt <laughs> tabancayla vurmuşum. Allah gir gir. Neyse. Adama adamdan şey yapabilirsiniz. Üçüncü değişim kaçın değişmişti. Şey yapabilirsiniz. Hop. Ben niye burada doğuyorum ya? Şimdi şu pompalıyı değiştireceğim. Bu son elimiz. Allah. Allah. Anam. Allah, bomba geldi. Allah. Arkadan. Aha, burada biri var. Gördü beni o. Geliyor şu an. Silahım. Adamı görmedim. Al sana. Kim sıktı? Mart. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Ee, dediğim gibi bugün Roblox'ta bir tane daha video gelecek. Roblox'a başlıyorum ama belki Roblox kaslı adam kısa film. Ee, sevgiyle kalın, hoşça kalın, eğlenceli kalın ve bay bay.